Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle tek kaçışlı perspektif ile bir kitaplık çizimi yapacağız. Bunun için ilk önce e, ufuk çizgisi belirliyoruz. Yani belirlemeseniz de olur. Sadece nokta olarak belirleseniz olur ama konuyu tam anlamak amacıyla ben bir ufuk çizgisi çiziyorum. Öğrencilerin de kafasında oluşması amacıyla. Evet, bu ufuk çizgisi üzerinde bir tane kaçış noktası belirliyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu kaçış noktasına göre kitaplığımı oluşturacağım. Tek kaçışlı perspektifte mutlaka e, paralel çizgiler çizmemiz lazım. Yani kitaplığın ön görünüşünü görüyor oluyoruz. O yüzden kitaplığın paralel çizgilerinden başlayacağız. E, şimdi e, yaklaşık ben şu noktada başlamak istiyorum. E, bunun için ilk önce gönyemizle o noktadan itibaren paralel bir çizgi çizeceğim. Kitaplığımızın başlangıcı. Evet, tam. Evet, bu noktadan şimdi kitaplığımızı oluşturmaya başlayalım. Şimdi yaklaşık üç buçuk santim genişliğinde bir kitaplık bizim için yeterli. Ya da dört yapalım. Evet, dört santim. Şimdi bu dört santimden arkadaşlar kitaplığımızın ön yüzünü çiziyorum. Evet, bu şekilde. Kitaplığımızın yüksekliğinde yaklaşık kaç santim yapalım? altı santim yapalım. Yeterli bizim için. Evet, bunu da altı santim uzatalım. Evet, artık kitaplığımızın ön yüzü belli oldu. Evet, şu fazlalıklarımızı silebiliriz. Çünkü bunlarla işimiz yok. Evet, şimdi arkadaşlar bir de raflarını yapalım. İkişer santim arayla raf koyalım. Evet, karşıya da bir raf koyalım. Evet, raflarımızı da ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Aslında ön tarafta rafın ön kısmı kalın çizgi olur. Yani çift görünür ama kalınlığı görünür ama ben şimdi tek çizgiyle çizeceğim. Daha sonra o kalınlığı göstereceğim. Evet, şimdi artık kaçış noktamıza arkadaşlar köşe noktalarından, tüm köşe noktalarından referans çizgileri çiziyorum.
Bütün çizgilerimiz bu referans çizgilerine göre yapılacak. Evet, buradan da aldık. Yine buradan alıyoruz. Bu köşe noktasından kaçış noktamıza referans çizgimizi çiziyoruz. Referans çizgilerimizi arkadaşlar daima ince çizgiyle çizerseniz, çünkü sonradan silinecek. Evet. Bu şekilde buradan da aldık. Evet, alt noktamız, kitaplığımızın alt noktamızı da taşıdık. Evet. Şimdi artık kitaplığımızın yan derinlik kısmını da çizebiliriz arkadaşlar. Derinlik kısmını yaklaşık şu şekilde ben bir kalınlık alayım. Çok kalın olmuyor biliyorsunuz kitaplıklar. Şu kalınlık bizim için yeterli. Evet, neden bunu koyu çizdim arkadaşlar? Çünkü artık bu belli yan olduğu için. Şunu da kalınlaştırabiliriz. Evet, şu kısmı dolabımızın yanı oluştu. Bakın şu çizgiden paralel çizdiğimiz zaman da olur. Yalnız şimdi buradan, buradan arkadaşlar paralel çizgiyle, evet, gönyeyle düzgün ölçü alabilmek için bakın cetvelimi bu tarafa dayadım paralel olarak. Bakın bu köşe noktasından arkadaşlar, şu köşe noktasından içeriye ince gene bir çizgi çiziyorum. Evet, bakın köşe noktası alt e, tablanın köşe noktası belli oldu. Daha sonra buradan da yukarı çıktığımız zaman diğer noktamız belli olacak. Evet, bakın şimdi buradan da çıkacağım. Ve dolabımızın görüyorsunuz. Evet, bakın dolabımızın üst köşe noktası belli oldu. Buradan çıktı. Çünkü en arka noktası burası. Biz buradan baktığımız zaman. Şimdi artık bu noktayla bu noktayı ne yapabiliriz? Birleştirebiliriz. Evet, şurayı da koyulaştırıyorum. Artık belli çünkü arkadaşlar. Evet, bakın dolabımızın arka kısmı belli oldu. Şimdi şu kısmı da görüyoruz arkadaşlar. Çünkü dolabımız açık. Kitaplığımız. Şu kısmı da görüyoruz. Ama şimdi bakın şu kısmı göremiyoruz. Aslında burayı noktalı çizgi çizebilirim ama kafanız karışmaması için bakın bu referans çizgisini burada sildim. Neden? Çünkü baktığım zaman buraya kadar görüyoruz. Şimdi bu noktayla da bu referans noktasının kesiştiği nokta dolabımızın, bakın şu dolabımızın kesiştiği noktayla bu referans noktasının bakın çiziyorum.
Bunu da buraya kadar uzatabilirim. Yalnız buradan da gözükmüyor. Şunu da sileceğiz. Evet, bu referans noktasıyla tabii ki bu da bakın görüyorsunuz buradan geliyor. Şurada birleşiyor bu raf. Bu rafın şu noktasıyla tabii ki şuradaki kesişim noktasını gene birleştiriyoruz. Evet. Şimdi referans çizgiye şu yanda artık referans çizgisi o kalmasına gerek yok. Raflarımızı çizdik çünkü. Kafanız karışmaması için. Evet, şimdi bakın raflarımızı koyulaştırıyoruz arkadaşlar. Bu rafımızı da koyulaştıralım. Evet. Şimdi şu arkadaki gördüğümüz dikmeler, köşe, evet, onları çizdik. Evet, şimdi artık kitaplığımız oluştu, raflarımız. Artık fazlalık referans çizgilerin hepsini silebiliriz. Tabii silginin silindiği yerler varsa bunu cetvelimizle tekrar koyulaştırmamızda yarar var. Bakın kitaplığımızı oluşturduk. Yalnız ön tarafta kalınlık kısmını demiştim. Şu kalınlık kısmını biz görüyoruz arkadaşlar. Onu şöyle çift çizgiyle çizersem daha güzel olacak kitaplığımızın. Evet, arasında kalan o küçük yerleri de ne yapacaksınız? Şurada da en üst noktada da var tabii ki. Ahşapların kalınlığı. Evet, şu altta da var aslında. Bunlardan da e, referans çizgilerini çizebilirdik ama çok karışırdı. Sizin daha iyi anlamanız için bu şekilde yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kitaplığımızı oluşturduk. Tek kaçışlı perspektif ile öğrencilerimize perspektif anlatma konusunda gerçekten çok başarılı bir çalışma. Evet, teşekkür ediyorum.